Biraz önce gösterdiğim iki tane büyük kuvars kayası az üstünde. Şurada ben size farklı bir şey daha göstereceğim. Yaklaş yavaş yavaş düşmeden. Kayaçlara neden bakıyoruz? Kayaçlara neden bakıyoruz? Şöyle yakınlaştıralım. Kızıl kuvars, kızıl kuvars diyoruz ya, gördünüz mü kızıl kuvars damarını? Damar burada. Şöyle su dökelim. Dur, dur. Şöyle su dökelim. Kuvars damarlarına bakın arkadaşlar. Muhteşem kuvars damarları. Şimdi şurada bir çukur var. Al telefonu. Buraları kızıl kuvars damarı dolu. Şurada da bir çukur var. Belki yapay, belki yapıldı. Onu bilemem. Ama burada benim bildiğim bir tane çukur var. Gel.
Şu kuvars taşını da göstereyim abi.
Ne?
Kütle kuvars taşı.
Gözüküyor burada.
Burada gözüküyor.
Bu tür tuzak gibi yerler gördüğünüz zaman en ince çukuruna kadar elinizle temizleyin arkadaşlar.
Çıkar mı diyorsun abi?
Kuvars damarları burada. Yukarıdaki kuvarsları da gördüm. Burası da çok güzel bir çukur. Şöyle dikkat çekersek yakından. Çok güzel bir çukur. Doğal veya yapay bir şekilde altın tuzağı.
Pek bir ümit etmiyorum ama hadi hayırlısı diyelim.
Ya boş çıkabilir. Ama biz şansımızı deneyelim. Denerken de videoyu çekelim.
Sanki bir şeyler gözüküyor ama ben mi yanlış gördüm acaba?
<laughs> Çok değil ama.
Hey maşallah. Kaç parça var abi orada?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parça.
Maşallah 10 parça. Allah bin bereket versin abi.
Evet arkadaşlar, bu iş böyle yapılır.
Bu sporu yapıyorsun abi sen.
Herkese bol başarılar, bol nasipler.